Bu çocuk tam 5 yıl boyunca örümceklerin kendisini ısırmasına izin verdi. Noah 8 yaşındaydı ve gerçek bir örümcek adama dönüşmek istiyordu. Bu yüzden hayatı boyunca örümceklerin kendisini ısırmasına izin verdi. Ve tüm boş zamanlarını Örümcek Adam filmleri izleyerek geçirdi. Bu süper kahramana tamamen takıntılı bir hale gelmişti. Ama sadece film izlemek artık onun için yeterli değildi. 13 yaşına gelene kadar her gün farklı örümceklere kendisini ısırttı. Çünkü en sevdiği süper kahramanın güçlerini elde etmeyi her şeyden çok istiyordu. Ancak zamanla eli şişmeye ve mavi renge dönmeye başladı. Hastaneye götürmek istediklerinde ise bu isteği reddetti. Kısa bir süre sonra kendisini gerçekten örümcek adama dönüştürecek örümceği bulduğunu düşündü ve ona yaklaşıp kolunu ısırmasına izin verdi. Ardından hemen yere yığıldı ve hastaneye götürüldü. Doktorlarsa çok korkunç bir şey keşfettiler ve sonrasında olanlara asla